Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bir dershane günümü sizlerle paylaşacağım. Bakalım neler olacak. Şu kısma da Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayalım lütfen. Videoya devam ki. Ve Özge abla. <laughs> Ateş ölçümü. Videodasın. <laughs> İşte sınıfıma gidiyorum. Beni kapıda karşılıyorlar. Evet Zeynep'ciğim, YouTube kanalımdasın. <laughs> İkinci bu arada videomuz.
Evet, ikinci videomuz.
Aynada durun. Bütün Türkiye'deki bütün satışı bizim kızlara yapılıyor bence. Ta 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 tam. Ve arkadaşlar sınıfa geldim. Fakat size video çekeyim derken ben kendim ölüyordum herhalde. <laughs> Gerçekten. Kafamı do- dolaba mı vurdum? Sınıfın tahtasına mı vurdum? Ben bile göremedim. Bakın bizim dershane koridoru. Öyle, burası da aynısı. <laughs>
Ama çok çirkin çıkıyorum.
Ben çok güzelsin. Herkes bir telefonlarda.
Manitasıyla konuşuyor Aynen.
Kim?
Bu arada gerçekten YouTube'a mı koyacağım?
Kim? Evet.
Ben yalnız aboneyim ama hiç izlemiyorum videoları. Kaçırıyorum, çok ders çalışıyorum ya.
Evet kesin.
Çok ders çalışıyorsun.
Kesin.
Neden kopya çeker?
Ya bir tane kopya çektim, sen de çok şey yapma.
Aa, tabii tabii çok şey yapma. Kopyalar çekiliyor ondan sonra.
Ulan Allah'a şükrediyorum. Allah dedim ki Allah'ım sen beni affet, bir tane soru çektim diye.
Tabii.
Aynen. Yani hadi tamam tamam.
Kitapları açıyormuş, sırada altta koyuyor.
Hadi.
Aynı sınıfta olmanın
Ve
Evet.
faydaları.
Daha demedi mi?
lan dinden söylüyorum. Dinden çektim diyorum.
Hangisinden çekti?
Dinden çekti.
Bir de dinden, imanlı ders.
Terbiyesiz.
<laughs> Burası biyoloji sınıfı, bakın. Bakın görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
İşte bizim sıkıldığımız bu hafta bunu dinlemeden e, dinlerken yorulduğumuz bazı
Ulan ne fark ettim zaten? Onu var ya.
<laughs> Çok iyi, ben çok seviyorum biyolojiyi ya.
seviyor musun?
Evet bakın biyoloji İngilizcesi muhteşemsiniz gerçekten.
Hadi lan.
Bir de sizi şuraya götüreyim.
Seni
Bakın burası şey. Burası ne, yangın merdiveni. <laughs> Bizim sınıfa açılan kapının bir diğeri de burası. Nereye çıkıyorsun Elif?
Ben çıkayım.
Sen de mi çıkacaksın?
Yok, o kadar da değil.
Ya kendileri macera arıyorlar ya gerçekten. Evet söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Bir şey söyleyeceksin, son dakika vazgeç. Neyse sonra konuşuruz. Şimdi dersin başlamasına son yedi dakika. Biyoloji dersine gireceğiz. Sonra iki ders daha var. Sonra finito. <laughs> Zeynep kenardan geliyor.
Hadi harbiden.
Evet.
Karşımıza dolana dolana.
Harbiden ya. Şey Türk Telekom sanki Eren için çalışıyor. Böyle bir şey olamaz. Bakın hala telefonla, hala kaç saattir telefonla konuşuyor arkadaş. Biraz size aynı profil. Hocam.
Hocam.
Merhabalar. YouTube'dasın. Fizik öğretmenimizle karşılaşırken ben. Ama videoda olduğunu bence bilmiyordu. Hey. Öyle işte arkadaşlar daha. Efendim?
Bu kesin olsun.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Fotoğraf çekiliyor ama. Burası ayna pultumuz burası. Yani olmazsa olmazımız. Neredeyse her gün çekiliyoruz burada fotoğraf.
Ay burada gidin biri sandı.
<laughs> Çok iyi. Bir de dur şeyi de gösterelim gel. Diğer ayna var ya, diğer ayna.
Ha, evet.
Orada çok güzel.
Hadi oraya gidelim.
Haydi oraya gidelim.
Bu açı daha güzel.
Aynen. Orayı da gösterelim. Bakın orası da ayna pult olarak çok güzel. Ve ta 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 tam. Biz...
Buraya bir kere bile oturmadım daha.
Ciddi misin? Burada koltuklar var da oturmamış bir kere bile. Nasıl ya? Kaç aydır buradayım? Ay çok güzel. Bu ayna daha güzel bence.
Evet, ama daha güzel. Daha az ellenmiş. Diğerine herkes yaptığı için.
Şurada hadi fotoğraf çekelim. Gel. Çektim bile.
Benden çekmedi.
Fotoğraf çekiliyor arkadaş.
Uğraşmayın.
Hayır bir de çekerken kendim bazen beğenmiyor. <laughs> Beğenmediğindeki halini görürseniz şaşırmayın. Zil çaldı. Biyoloji dersimiz var arkadaşlar. Ve derse gidiyoruz. Hadi derse gidelim artık, zil çaldı.
Hadi gidelim. Yeteri kadar fotoğraf çektim.
Haydi bye.
Hiçbir de güzel çıkmadı ama.
<laughs> Bak yine beğenmedi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şu an en son sınıfa gideceğiz şimdi.
Evet burası da dershanemizin koridoru.
Merhabalar. Hocam tiyatro senaryomu okudunuz mu? Nasıldı? Nasıldı hocam?
Hayır, video hocam.
Video hocam.
Bilmedim değil.
Ya bu da kapının ardından.
Geleyim ben.
İşte ya öyle şeyse diye düşündüm.
Bunu şöyle çekeyim. Kapının ardından hoca geliyor mu gelmiyor mu?
Sizin sağlığınız için bakayım oğlum ben.
Dedektif gibi. <laughs> Neyiniz için?
Sağlığımız için.
Sağlığı, ne sağlığı acaba?
Böyle çıkıp şuradan durursunuz mu?
<laughs>
Durursunuz. Hoca geliyor diye haber verin.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Pakize seni biraz yana doğru alabilir miyiz? Şu yazıyı çekmem lazım. Aydınlanıyoruz. Bayağı aydınlanıyoruz biz biyolojide.
Ben az önce gördüm ama gelmiyorlar.
Şöyle bakın şuradan.
Allah sizi cezanızı versin.
Çok iyi.
Amin. Ben yapmadım bu sefer.
Durun ben size şey...
Ya ne bu ya, devlet sırrım bu.
Aa burada şey var. Bunun Eko ve Öco neydi?
Görsen olacak.
Ne?
Çevreye. Neydi bunun anlamı?
Ee, resimden yorumladığım biz en üstte değiliz, ortalardayız, bütün hayvanlar eşit. Bu resimde anladığım bu.
<laughs> Bu resimde ne anlatılmak istenmiştir adlı çalışma.
Ee, insanlar...
Evet arkadaşlar şimdi biz e, dershanemizin Özge ablası. Canımız.
Canımız ciğerimiz.
Onun yanına gidiyoruz. Hadi gidelim. Ve Özge ablamız. İşte dershanenin Özge ablası. Evet hocam an itibariyle <laughs> kanalımdasınız.
Tamam mı? Evet. Şimdi sizin kanalına misafir mi olduk?
Evet. Evet. Şimdi ben size soru soracağım.
Hadi bakalım.
Birkaç tane merak ettim.
Buyurunuz efendim.
Ee, <laughs> kaç yıldır bu e, burada çalışıyorsunuz?
Burada çalışmam.
Evet.
iki bin on altıdan beri.
Hocam yok.
<laughs>
Ay pardon, özür dilerim farkında.
Çok kibarsınız efendim.
Evet. Peki mesleğinizi seviyorrak yapıyorsunuz. Ben biliyorum hocam, sizi tanıyorum. <laughs> Peki öğrencilerinizle aranız nasıl genel olarak?
Bilmem, siz söyleyin.
<laughs> Hayır yani
Çok iyi, çok iyi. Dünyanın en iyi hocası.
sizle yani sizin açınızdan nasıl?
Bence iyi.
Bence de iyi hocam, biz de çok iyi.
Bence de iyi.
<laughs> Evet, başka ne sorayım? Şimdi bir soru daha sormam lazım.
Peki.
Peki fiziğe nasıl yöneldiniz?
Fiziğe nasıl yöneldim?
Fizik öğretmeni bu arada hocamız. Evet.
Ee, lisedeyken din öğretmenimden etkilenmişim.
Evet.
Özellikle e, fiziği sevmiştim. E, bolca fizik tercihi yaptım ve bugün buradayız.
Evet, matematikle de aranız iyidir.
Matematik mi? Matematiği severim.
Evet.
Matematiksiz olmaz zaten fizik.
Öğrencilerin çektiği ne hocam? <laughs>
Ne çekiyorlar ki?
Hocam ger <laughs> gerçekten çoğu yani matematikte zorlanıyor. Ben de dahil biraz.
Birazcık daha çalışırlarsa yapabilirler bence.
Azim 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 diyorsunuz yani. Evet. <laughs> Son olarak söylemek istediğiniz?
Ee, beni kanalınıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Ne demek hocam, çok teşekkür ederim. Ee, <laughs> en özel konuklarımdan birisiniz bu videoda. Şimdi arkadaşlar fizik dersine giriş yapacağız. Edebiyattan çıktık ve kantine doğru ilerliyoruz. Yanımda da best friend'im. Best. Besties. <laughs> Aylin abla. Ve yanımda yine best friend'im. Best friend iki.
Best friend.
Ne alsam acaba?
Hangisi seviyorsun onu?
Yani şu an kantindeyiz de arkadaşlar. Bakayım ben.
Bunu
Ay.
Bunu al, bunu al, bunu al.
Alayım. Ne kadar?
Bu tarafa kahveyi döktüm. Gör.
Bu arada arkadaşlar lütfen fizik sınıfında olduğumuzu unutmayalım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok sınıfımızı. Hocam bu arada var ya gayet güzel değiller mi?
Yayınlarımızı bitirelim, oyunlarımızı bitirelim, derse başlayalım.
Hocam kırk dakika sonra bitiyor maç.
Haydi.
Hocam! Maç yarın.
Maç sevdalısı.
on kırk beşte.
Nerede?
Türkiye maçı. Hocam büyük ihtimalle T R T Spor'da
Bak bu da gıcık.
Ben de senin maçın
yayınlarız.
Şu da gıcık gıcık.
zannettim ya.
Yok hocam maç iki Nisan'da.
Bu gıcık. Bak bu.
Efendim?
Haydi arkadaşlar, onu kaldıralım, çıkışta giderken yersin.
Şu gıcık bu. Yaramaz. Bu uslu.
Yeni gelen arkadaşımız en son sınıfımızın.
Ben yeni gelin anladım var ya.
Ne?
Yeni gelin
<laughs> Yeni gelen anı. Hocam hemen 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 yerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dershane günümü sizlerle paylaştım ve bu videoda bitti. Daha nice güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın sakın.